Sakın ateş etmeyin, sakın.
Patlatayım mı?
Dur sakın ha.
Ha? Patlatayım mı?
Sakın ateş etmeyin.
Ha? Patlatayım mı?
Polis kendisi, polis. Ekibimizden.
Ya kendini patlatırsa?
Patlatayım mı?
Ateş etmek zorundayım.
Dur!
Dur.
Dur dur! Sakın!
Durun arkadaşlar.
Sakın Arda! Arda bana bak, bana bak. Benim oğlum. Hüsnü Başkomiserim. Bana bak oğlum.
Hayır lan. Keserim hepinizi.
Tamam, tamam, kesersin, tamam, tamam, sakin.
Yürüyün lan.
Tamam, kesersin.
Arda hadi oğlum indir bıçağı. Bıçağı indir Arda.
İndirin arkadaşlar sağa, indirin arkadaşlar.
Bırak. Bak bırak kendini bize. Konuşalım.
Kimsin lan sen? Ha? Kimsiniz lan?
Tamam, tamam.
Amirim ateş etmek zorundayım.
Dur! Sakın! Hayır!
Ha?
Tamam.
Ha?
Hayır hayır! Dur Arda!
Sakın.
Arda bana bak.
Herkes sakin olsun arkadaşlar.
Üstünde bomba var.
Sakin olun.
Tamam tamam sakın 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 dokunma oğlum ona. Dur dur. Beni dinle. Beni dinle yapma sakın.
Hepimizi havaya uçurayım mı? Ha?
Yapma sakın. Yapma!
Ha? Ha bu?
Usta bir şey yapmamız lazım. Bir şey yapmamız lazım.
Tamam.
Elini pime götürürse ateş edeceğiz.
Tamam, tamam. Sakin olun arkadaşlar, sakin.
Bekleyin.
Başka çaremiz yok.
Sakin olun diyorum.
Arda dinle bak. Sen kim olduğunu biliyor musun Arda?
Kimmişim ben? Kimim ben?
Polissin oğlum. Sen bizdensin.
Sakin.
İnsanları, vatanı korumak için sabahtan akşama kadar uğraşıyorsun. Bana bak. Bana bak. Birlikte geldik biz buraya.
Sen benim aklıma girmeye çalışıyorsun ha? Yemezler.
Tamam. Tamam. Tamam o zaman. Cebine bak. Bak cebinde polis kimliği var.
Tamam, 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 sakin. Tamam. Gelmeyeceğim, tamam.
Ateş edeceğiz artık.
Durun, durun sakın ateş etmeyin.
Sakin olun arkadaşlar, sakin. Herkes sakin.
Sakın.
Hadi. Hadi. Ha?
Tamam, tamam, dur, tamam, tamam, tamam.
Hadi birlikte havaya uçalım ha?
Dur.
Arda, Arda bana bak, bana bak, bak bana. Beni dinle. Arda aslanım. Engin abinin hayatını kurtarmıştın. Hatırlıyor musun? Çayı içmesine engel olmuştun. Bana bak! Beni de kaç kere kurtardın. Arkadaşlarımızı, insanları.
He? Yeter lan. Sormayın bana bir şey. Yetti.
Alper. Alper. Alper'i hatırlıyor musun?
Kardeşim.
Tamam aldım. Ben de, ben de. Tamam. Herkes sakin olsun arkadaşlar. Müdahale etmeyin. Kimse müdahale etmesin. Tamam. Müdahale etmeyin.
Tamam.
Bilinen yere acil bomba imha ekibi istiyoruz.
Hüsnü vallahi umudu kesmiştim. Ölecek dedim çocuk.
Biz kimseyi yolda bırakmayız Ünal. Ekibe dahil olmak istiyorsun ya. Önce bunu öğreneceksin. Efendim usta.
Geldi mi imha ekibi?
Geldi, çıkardılar şimdi yeleği. Memurları da gönderdim. Kamera kaydı toplayacaklar.
Biri Kuzgun. Diğeri kim biliyor muyuz?
Üçüncü bombacı. Oydu büyük ihtimalle. Ama kim olduğunu bilmiyoruz.
Arda iyi mi Hüsnü?
İyi iyi baba. Ambulans alacaklar şimdi. Uyuşturucu etkisi geçince toparlar.
Uçurumdan döndürdün çocuğu, sağ ol.
Öyle baba. Tek bir adım kalmıştı. Çok şükür düşmeden hallettik.
Hadi hepinize geçmiş olsun çocuklar. Elinize sağlık.
Hadi evet, yavaş. Yavaş olun arkadaşlar. Sarsmadan, sarsmadan arkadaşlar.
O giderken avlanıyorduk az kalsın.
Belli. Bu kuzgunu bir an önce yakalamazsak başımıza iş açacak.
Hem hızlı hareket edip hem de temkinli olmalıyız çocuklar. Şu ikinci adamı da belirleyip ihtimalleri çoğaltalım ha. Hadi.
Açıldı mı doğalgaz? Aman iyi bari. Boş ver canım, nereden bulduysan buldum. Hadi kapat, geliyorum birazdan. Dur, dur yapma.
Aşağılık herif. Geber!
Yani kızım ne bileyim şöyle belinden aşağı doğru ağrı iniyor.
Tamam.
Geçiremedik bir türlü.
Tamam, tamam.
Tamam.
Size ağrı kesici vereceğim.
Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bir şeye ihtiyacınız olursa buradayım.
Ee, hemşire hanım bir bakar mısınız?
Buyurun.
Arkadaşım kaç saattir sayıklıyor. Kimse gelip bakmıyor.
Ama hastamız çok iyi.
Değil. Ya ben biliyorum. Kaç yıllık arkadaşım yani.
Yani iyi görünüyor aslında.
İnanmıyorsunuz bana. Lütfen doktor hanımı çağırır mısınız?
Anlıyorum sizi ama içiniz rahat olsun. Arkadaşınızın durumu gayet iyi.
Ya sabahtan beri inliyor adam. Doktor hanım gelsin baksın diyorum sadece. Çok mu zor yani?
Ne oluyor burada?
Hocam beyefendi hastanın durumunun kötü olduğunu söylüyor ama.
Evet öyle.
Siz bile böyle yaparsanız insanlar tepemize çıkar tabii ki.
Yanlış anlattım kendimi.
Bir problem mi var?
Yok hocam. Nabzı falan gayet normal. İyi durumu.
Tamam. Yarım saatte bir kontrol edelim biz yine de.
Tamam hocam.
Siz de lütfen hastanede olduğunuzu unutmayın.
Üç saldırıyı da önledik. Bu kısmı şahane. Ama biliyorsunuz, Kuzgun hala kayıplarda.
Arda'yı önümüze atıp kaçtı namussuz.
Bütün hücre evlerini çökerttik. Bir süre sessiz alacaktır kendini.
Yeniden harekete geçmeden bulabilecek miyiz acaba?
Elimizden geleni yapacağız baba.
İstihbarat desteği de çok önemli.
Orası bende. Gelen her bilgi bizimle paylaşılacak.
Bu çok önemli abi. Her detay lazım bize.
Merak etmeyin, merak etmeyin. Size de sözümüz olsun savcım. Bütün dikkatimizle bu işin üzerindeyiz.
Anlıyorum müdürüm. Bütün arkadaşlara, başta da Rıza müdürümüze güvenimiz tam zaten.
Sağ olun, eksik olmayın, sağ olun.
Baba, biz o zaman müsaade isteyelim.
Tabii, hadi kolay gelsin.
Size de müdürüm.
Ee, başka bir şey yoksa müdürüm.
Tabii şimdi, tabii. Çık, sağ ol. Evet.